Toltekler, Meksika ve Orta Amerika'nın gizemli uygarlığı. Toltekler, Meksika ve Orta Amerika'nın gizemli bir halkıdır. Çoğu bilgi Aztek efsanelerinden gelmektedir ve bu nedenle Tolteklerin gerçekliği tartışmalıdır. Bazıları onları milattan önce dokuz yüz civarında ortaya çıkan bir ana kültür olarak görürken, diğerleri sadece bir efsane olarak değerlendirir. Aztekler, Toltekleri bilgili ve güçlü bir imparatorluk olarak tasvir eder ve kendilerini bu kültürün soyundan geldikleri iddiasında bulunurlar. Aztek efsanelerine göre Toltekler Tollan adında muhteşem bir şehirde yaşardı. Bu şehir, jade ve altınla süslenmiş binalarla tanınıyordu. Tolteklerin lideri Quetzalcoatl, Mesoamerikan bilimlerini ve sanatlarını geliştirdiği kabul edilen bir kraldı. Efsanelere göre Quetzalcoatl dünyayı yaratmak için kardeşi Tezcatlipoca ile bir canavarı parçalara ayırdı ve insanları yaratmak için yeraltı dünyasından kemikler çaldı. Tolteklerin kökenleri ve ilişkileri hala tartışma konusudur. onuncu ve on ikinci yüzyıllar arasında Orta Meksika'da güç kazandıkları düşünülür. İlk Toltek yerleşiminin Culhuacan'da olduğu sanılmaktadır. Ancak bazı tarihçiler C. Tecpatl Mixcoatl'ın bir efsane olduğunu ve Mixcoatl'ın bulut yılanı olarak adlandırıldığını öne sürmektedir. Tolteklerin başkenti genellikle modern Tula'nın yakınında bir yer olarak kabul edilir. Buradaki arkeolojik buluntular şehrin büyük bir yerleşim yeri olduğunu gösterir. Tula'daki tapınak ve diğer yapılar Tolteklerin savaşçı doğasını ve sanatsal becerilerini yansıtır. Toltekler, Maya ile olan ilişkileri konusunda tartışmalara neden olmuş ve bazı teorilere göre Maya ve Toltekler arasında kültürel etkileşimler olmuştur. Tolteklerin yükselmesi on ikinci yüzyılda azalmaya başlamış ve Chichimec adlı göçebe halkın bölgeyi ele geçirmesiyle sonuçlanmıştır. Toltekler, Azteklerin yükselmesiyle birlikte kendi kültürel miraslarını kullanarak egemenliklerini meşrulaştırmış olabilirler. Bugün Toltekler, Mesoamerika tarihinin ve efsanesinin önemli bir parçası olarak kabul edilmektedir. Ancak gerçekte kim olduklarını anlamak zor olabilir.